Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoya tekrar beraberiz. Android Avon serisine devam ediyoruz. Bu derste level sistemine devam ediyoruz. Arkadaşlar aslında video pazar günü gelecekti. Ee, ben cumartesi günü otuz dakikalık bir video çekmiştim. Fakat bütün emeklerim boşuna gitti. Ee, bir aksilik oldu. Ee, şimdi e, bu video ancak e, şimdi çekmek nasip oldu. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bir önceki derste biz e, şey yapmıştık. Level bir sistemini yapmıştık. E, level bir tıklıyorduk. E, şuradaki iki tane G'yi öldürüyorduk. Level iki açılıyordu. E, şimdi bu derste bundan devam edeceğiz. E, şimdi biz bunu bu derste bu levelleri böyle e, sırayla böyle buraya koyacağız. Her level geçtiğimizde bir tane level çıkaracağız. E, bu sistemi yapacağız bu derste. E, abone olmayan varsa lütfen abone olsun. E, şimdi başlayalım. Evet. Şimdi bizim şöyle bir e, level kodumuz diye bir şey vardı. Şimdi buna bir gelelim. Evet. Hatırlarsanız bir önceki derste e, bunu yapmıştık. E, şey yapmıştık. Eğer iki tane geyik öldürdüysek level panelini açıyor. E, daha sonra şey yapıyordu. Şuradaki level iki aktif ediyordu. Şu. Şimdi biz buna diyeceğiz ki şöyle gelelim. E, şimdi buraya geleceğiz arkadaşlar. Şuradaki level bir e, metot vardı. Level bir. Bunu kopyalıyoruz. E, buraya da iki yazıyorum. Yani level iki aç. Şimdi şuraya gelelim. E, şimdi buraya geleceğiz. E, şu level bir paneli şey oluyor arkadaşlar. E, bu level iki oluyordu. Bu ne oluyordu? Ha, bu da şu oluyordu. Şuradaki kısım oluyordu. Şu levellerden dur şunları sileyim ben. Evet. Level bir şu oluyordu arkadaşlar. Ee, şimdi biz buraya level ikiyi oluşturacağız. Hemen şöyle oluşturalım şuraya. Evet, buraya oluşturuyorduk. Ee, şimdi ben bunu buraya atıyorum. Şöyle yukarı çekiyorum. Ee, şimdi biz bunu level iki yapacağız. Bu yüzden e, şuraya geliyorum. Ee, mesela diyelim level ikide kaç tane öldürmemizi istesin? dört tane diyelim. Şöyle dört tane koyalım. Şimdi buranın ismini değiştiriyorum. Level iki yazıyorum. Bunu da alıyorum, buraya sürüklüyorum.
Ve bunu buradan siliyorum. Ee, arkadaşlar şimdi biz şuraya geleceğiz. Ee, biz level ikiye tıkladığımız zaman, yani şuradaki buna tıkladığımız zaman e, buradakilerini şuraya atacağız. E, o yüzden buraya geliyorum. E, şunları tanıtıyorum. E, şunları buraya tanıtmam lazım. Şu level bire geliyorum. E, şuraya geliyorum. Level iki diyorum. Şunun ismini değiştirelim ya. Level iki paneli. Paneli. Evet. Şimdi şu alta geliyorum. Ee, şurada level iki aç metoduna geliyorum. Ee, şuradaki level bile şuraya level iki buraya koysun diyorum. Yani biz buraya tıklayacağız ikinci levele. Buradakilerini buraya atacak. Şimdi bakın bizden burada şey istiyor. Level iki at istiyor. Yani şunları istiyor. Level ikiyi buraya atıyorum. Ee, bir de şuradan şey istiyor. Level iki paneli. Şöyle level iki panelini buraya koyuyorum. Ee, şimdi de gelelim buraya tıklayayım. Şu metodu buraya tanıtacağız. Level ikiye geliyorum. Ee, şuradan bakın gördüğünüz gibi şu level kodunu buluyorum. Ee, şuradaki level iki aç'a tıklıyorum. Seçiyorum bunu. Ee, şimdi oyunu başlatalım. Evet, şimdi hiçbir şey yok. Ben buraya tıkladım. Bakın buradakini buraya koydu dört tane. Ee, şimdi gelelim şu yazıyı değiştirmeye. Şimdi şöyle görev paneli vardı. Ee, buraya koymuştuk. Bunu ben buradan çıkaracağım arkadaşlar. Bunu buradan çıkarın. Ve şuraya kaydedin. E, level koduna koyacağım onu. Şimdi level bir aç. Geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yani level bir, biz bu level bire tıkladığımız zaman e, bizden şuradan şey isteyecek. Kaç tane öldürmemizi isteyecek. Şuraya görev nokta yazıyorum. Görevin içindeki öldürme sayısı yani. Görevin içindeki. Daha sonra bizde ikinci levelde dört tane öldürmemizi istesin. O yüzden buraya geliyorum. Ee, şuraya dört tane yazıyorum. Ve şimdi bir bakalım nasıl olmuş. Şimdi şöyle bunu bir kapatalım. Level birden başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi level bire bastım. Bakın iki tane öldürmemizi istiyor. Ee, iki taneyi öldürelim.
Öldürdük. Evet, level iki açıldı. Şimdi level ikiyi de açtım. Ee, bakın arkadaşlar şöyle bir hata çıktı. Şimdi iki taneyi burada e, devam ediyor. Biz diyeceğiz ki bu e, yani bu level bir bittikten sonra şu sayıyı sıfır yapsın. Yani şuradaki öldürdüğümüz geyikin sayısını sıfır yapsın diyeceğiz. E, o yüzden geliyorum şuraya. Şu an altına. Görevin içindeki öldürme sayısını sıfır diyeceğim. Sıfırlayacağız yani arkadaşlar. Yoksa bu level ikiye tıkladığım zaman orada hala iki tane öldürmüş gözükecek. Biz onu şimdi önledik. Ee, şimdi tekrar başlatalım. Bir şeyler eksik mi yok? Şimdi level bire bastım. Şuradaki iki tane geyiği öldürüyorum. Şimdi şunu öldürdüm. Level iki açıldı. Bakın burayı da sıfırladı. Level ikiye basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi e, dört tane geldi. Şimdi biz diyeceğiz ki level ikide dört tane öldürdüğüm zaman level üç açsın. Fakat bunu yapmadan önce şöyle bir e, hata var. Göstereyim şu hatayı. Şimdi level ikiyi bir açalım. Şimdi arkadaşlar biz buraya bir şart koymadığımız için şöyle göstereyim. Şimdi bakın ben buradan iki tanesini öldüreceğim. İki tanesini öldürdüm. Bakın bu açıldı hemen. Halbuki biz level ikide dört tane öldürecektik. Ee, peki bu niye oluyor? Çünkü bu level birdekilerini algılıyor. Yani şu şuradakini sürekli işlediği için bunu görüyor. Fakat biz buraya geleceğiz. Public bool diyeceğim. Ee, şart bir diyeceğim. Şart bir. Bu şart bir, e, bunu şart bir yani level bir, şart iki, şart üç falan onları da levele göre eşleyeceğiz arkadaşlar. Bu şart bir level birdeki olsun. Buraya geliyorum ve şart bir aktif hissediyorum. Şimdi bu şart biri kopyalıyorum. Bu e, level bir aç paneline şuraya tıklıyorum arkadaşlar ve bunu şuradan true diyorum. E, çünkü biz buna tıklayacağımız zaman e, bizden ne isteyecek? İki tane geyik bir de şart birin aktif olması lazım. Şöyle iki tane geyik öldüreceğiz. Bir de şuradaki şart bir aktif olacağız. Ee, biz diyeceğiz ki eğer öldürdükten sonra bu şart biri kapatsın. Bu şart bir kapanacağı için yani biz iki tane öldürürsek bile e, bu şey o hata çıkmayacaktır. Çünkü şart bir kapalı. Biz burada aktif hissedemişiz. E, bu hatayı da çözdük. Şöyle oyunu başlatalım.
Evet. Şimdi level ikiye tıklıyorum. Bakın e, şart bir kapalı. Şimdi iki tane öldürelim. Evet, iki tane öldürdük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar olmadı. Çünkü e, o şey çıkmadı. Çünkü biz e, şart bir kapalı. Şimdi dört tane e, şöyle göstereyim size te detaylı şekilde. Siz anlayasınız. Evet. Şimdi bakın ben level bire tıkladım. Bakın şart bir aktif. Şimdi biz iki tane öldüreceğiz. Bakın öldürdük. Bu çıktı. Doğru. Bakın bunu da tekrar kapattı. Şart biri kapattı. Şimdi level ikiye geldiğimde iki tane öldürdüğüm zaman bakın o hata artık çıkmıyor. Çünkü şart bir kapalı. Şimdi biz bunu böyle nasıl devam ettirebiliriz? Ee, şimdi biz bunların aynısını kopyalayarak bunu böyle sürdüreceğiz arkadaşlar. Yani devam ettireceğiz. Ee, o yüzden şuraya geliyorum. Ee, şimdi biz level üçü çıkaracağız arkadaşlar. Level üçü çıkarmadan önce şu level ikinin görevlerini de bir şey yapalım. Şimdi bizden şuraya geleyim. Kafanız karışmasın. Dur. Bunu niye böyle yapıyorum? Level iki diyelim. Buna da level bir. Şimdi buradakiler level bir oluyor. Şuradakiler de level iki oluyor. Şimdi level ikiden bizden ne istiyor? dört tane geyik öldürmemizi istiyor. Oraya geyik yazıyorum. Şey dört tane yazıyorum. Ee, bir de şart iki koyacağım buraya. Virgül şart iki. Şuraya geliyorum. iki yazıyorum. Şart iki. Ee, şunlar da şart iki kapalı olacak arkadaşlar. Ve şunu kopyalıyorum. Ve biz level ikiyi açtığımız zaman bu şart ikiyi aktif etmesi lazım. Aktif. Ee, şimdi tamamdır. Ee, fakat şunu bir kapatalım. Level iki panelin. Çünkü biz level üç panelini oluşturacağız. Bunu şimdi kapattım. Şimdi bakalım olacak mı? Şimdi oyunu başlatıyorum. Buraya geliyorum. Bakalım. Evet, şart iki aktif. Ee, şimdi bu geyikleri öldürelim. Ben şöyle hepsini birden öldüreceğim. Hepsini öldürdüm. Bakın gördüğünüz gibi bu açıldı. Fakat şöyle bir sıkıntı var galiba. Bir dakika. Bunlar niye saymıyor? Neyse onu sonra çözeriz. Ee, şimdi gelelim level üç oluşturmaya. Şimdi Buraya da level üç yazıyorum. Şunun ismini de değiştireyim. Level üç diye. Tamam. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Ee, level paneli üçü tanıtacağız oraya. Level paneli level üç paneli yazıyorum. Ee, şuraya bir çizgi çekmiştik. Şuraya da level üç paneli aktif etsin diyoruz. <coughs> Evet. Şimdi level üçü şöyle kapatalım. Karakterimize geliyoruz. Ee, şuradan level üç paneli istiyor. Bu level üç panelini buraya koyuyorum. Ee, şimdi test edelim. Şimdi ben level ikiden başlayayım. Şimdi şöyle iki tanesini böldüreyim. Ee, buraya niye yazmıyor? Bakalım. Burada mıydı o? Görev paneli şeyin içindeydi ama. Nereye koymuştuk o kodu? Buraya mı koymuştuk? Biz bu kodu nereye koymuştuk ya? Görev paneli. Ha, şu geyikin içinde yapıyorduk bunu. E, fakat biri öldürdüğüm zaman bu bir niye olmuyor? Şimdi şöyle bir geyike tıklayayım. Ee, bakalım. Neyse bunu sonra çözeriz. Öldürme sayısını arttırsın dedik ama öldürme sayısını da buraya yazsın dedik. Şunu kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Belki onu e, görmüyordur.
He doğru. Biz bunu sürekli güncelleyeceğiz. E, neyse bunu bir dahaki derslerde yapalım. Şimdi şu level üç oluşturalım. Şöyle aynısını yapıyorum arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Ya da biz ilk bunu oluşturalım. Kafanız karışmasın. Şimdi level üç oluşturacağız. Şimdi level üçte altı tane öldürsün diyelim. altı tane koyduk. Ve buraya level üç yazdım. Arkadaşlar bir dahaki derslerde kuş falan da ekleyeceğiz. Bunu da ayrı bir video çekeceğim. Şimdi level üçü de buraya koydum arkadaşlar. Şimdi şunu kopyalıyoruz. Kafanız karışmasın, şöyle sakin sakin anlatayım. Kopyalamadan önce e, şunu tanıtmam lazım. Ve buraya geliyorum. Level level üç yazıyorum. Yani şunları diyorum. Şimdi eğer biz level üçe tıklarsak, level üç metoduna tıklarsak e, level üçü sahneye atsın. Yani şunu sahneye atsın. Ve tabii ki de e, şart üç eklememiz lazım. Şart üç. Şart üç aktif etsin. E, ve şuraya altı tane öldürmemizi istesin. altı. Ve şuraya geliyorum arkadaşlar. Şunu kopyalıyorum. Yani hep aynı şeyleri yapıyoruz. Level üç diye. Şimdi level üçte altı tane öldürmemizi istiyor. O yüzden buraya altı yazıyorum. Ee, şart üçü de aktifse olsun. Ve şu şart ikiyi de kapat, şey şart üçü de kapatsın. Şimdi bir deneyelim. Şimdi karaktere tıklıyorum. Bakın level üç istiyor. Buradaki level üçü seçiyorum. Şimdi oyunu başlatalım. Şimdi level şöyle yapalım, daha iyi olsun. Şimdi şunları öldürelim, level üç aktif olsun diye. Şimdi öldürdüm. Evet. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dur. Şunu unuttuk. Level üçe tıklıyorum. Yani şuradaki level üçe tıklıyorum. Oluşturduğumuz level üçe. Ee, şuradan level koduna geliyorum ve level üçü aç diyorum. Şimdi şunu bir aktif edeyim. Hiç uğraşmayalım. Şöyle direkt tıklayalım.
Evet. Şimdi level üçe bastım. Bakın altı tane geyik geldi. Şimdi öldürelim. altı tane geyiği öldürelim. Evet. altı tane geyiği öldürdük. Lan altı değil sıfır. Hah, hepsini öldürdük. Şimdi bu görevi de kazandık. Şimdi bu e, level üç öldürdüğüm zaman buraya level dört oluştursun diyeceğim. O yüzden e, bir tane de level dört şeyini oluşturacağım. Kopyalıyorum, şuraya geliyorum. Buraya da level dört yazıyorum. Level dört. Şurada e, level dört panelini tanıtacağım. Paneli. Paneli. Ve şuraya geliyorum, level üç. Şuraya level dört panelini aktif etsin diyeceğim. Kazandıysak. Evet, şöyle oyunu başlatmayacağım. Çünkü şöyle test etmek için. Aslında teste de gerek yok. Çünkü siz anlamışsınızdır. Çünkü ben bunları böyle tekrar tekrar şey yapıyorum. Ee, siz artık anladınız bunu. Şöyle karaktere geliyorum. Şunu unutmayın. Bakın level dört paneli istiyor. Şuradaki oluşturduğum level dört panelini buraya sürüklüyorum. Yani şunu. Ee, şimdi level dörtü de bir halledelim ki iyice anlayasınız. Şimdi level dörtü de geliyorum şuraya. Ee, dur. İlk sahneyi oluşturalım. Şimdi level dörtü de aynı böyle bir şekilde ilk önce şunu oluşturalım. Şimdi level dörtten mesela kaç tane öldürsün? altı, sekiz tane öldürsün diyelim. Böyle oyun gittikçe zorlaşsın. sekiz tane. Şuraya da level dört yazalım. Ve şuraya atalım. Orijinal, tamam. Şimdi biz bunu level dörtü çağıracağız. O yüzden ben buraya geleceğim. Bunu kopyalıyorum. Level üçü. Şu alta yapıştırıyorum. Ee, şuraya da level dört aç diyorum. sekiz tane öldürmesini istiyorum. Ee, şart koyuyorum. Şart dört diyorum. Şu en alta geliyorum. Ee, şart dört aktif etsin. Ve şu level dört panelini de tanıtmamız lazım. E, panel değil, pardon. Level dört şeyini tanıtmamız lazım. Yani şu, şunu tanıtmam lazım. Bu sahneyi açsın. Level dörtü atsın oraya.
Şimdi karakteri seçiyorum arkadaşlar. Şu level dörtü şuraya atayım. Evet, level dört gördüğünüz gibi şu level dörtü buraya atıyorum. Yani biz dedik onu çağırsın. Ee, şimdi bizden kaç tane öldürdüysek şuraya geliyorum. Kopyaladım bunları. Level dört diye. Şuraya yapıştırdım. Ee, sekiz tane öldürmemizi istiyor. Fakat şart dört de aktif olacak. Ee, ve sonra şart dörtü kapatacak. Ee, bu öldürme sayısı bunlar tamam. Ve siz e, bu kazandıktan sonra level beş panelini o e, buraya yazacaksınız. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Siz artık anlamışsınızdır. Şöyle bunu da bir test edelim. Evet, level dörte basıyorum. Bakın size sekiz tane, bir dakika. Hmm. Bir dakika. Ha, doğru doğru tamam. Şunu şey yapmadık. Level dörte geliyorum. Unutmayın bunu arkadaşlar. Siz hep oluşturduğunuz zaman e, şuradaki metodu tanıtmanız lazım oraya. Yani seçmeniz lazım şu buton kısmından. Mesela ben level dört oluşturdum ya. Şu level koduna geliyorum. Bakın şurada level dört aç diye metodunu seçiyorum. Yani şurayı seçiyorum. Tıkladığım zaman yani buradakiler olacak. Şöyle oyunu başlattım. Şimdi level dört seçiyorum. sekiz tane geldi. sekiz taneyi de öldürelim. Ee, can sıfır. Bakın bitti. Ee, şimdi bitti. Şöyle bir şey yapalım. Hepsini bir test edelim. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi level birden başlayalım. Şimdi level bire bastım. iki tane geldi. Böyle iki tane öldüreyim. sıfır. Şimdi level iki geldi. dört tane istiyor. Level iki de çalışıyor. Bunu öldürelim. Şimdi level üç geldi. Level üçü de şöyle geldim. altı tane öldürmemi istiyor. Şimdi altı taneyi de öldürdük. Dur. sıfır olsun canım. Bir dakika. Ha. Şimdi bakın level dört geldi. Level dörtte de sekiz tane öldürmemi istiyor. Bu böyle gidiyor arkadaşlar. Siz bunu sürekli böyle tekrarlayın. Ee, ne kadar level oluşturmak istiyorsanız. Şimdi level dörtü öldürdük. Bu sefer buraya level beş yapacağız. Ee, siz bunu artık yaparsınız.
Yani şuraya geleceksiniz. E, şu level paneli beş diye. Şu sekiz tane öldüysek e, level beş paneli aktif edeceksiniz diyeceksiniz. E, zaten bu dersi full dinlediyseniz e, siz bunu anladınız. Bunu böyle sürekli level on falan yaparsanız. E, fakat size yapmamayı tavsiye ediyorum. E, çünkü e, siz de burada durun. E, level beşte hayvan falan ekleyeceğiz buraya. Yani daha faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.